Arkadaşlar merhabalar. Biz şimdi şöyle bir şey aldık Zelan'dan. Şöyle silme özelliği olan bir şey.
Aa, şurada bir şey var. Şurada bir şey var. Aa,
Aa, evet, onunla açıyormuşuz galiba, evet.
Evet.
Şöyle çiziyorsun.
Aslında.
Sonra siliyorsun. Aa, süper.
Bunlar kilitleniyor, şuraya yaptım.
<laughs> Evet.
Ama şimdi Bunu kapatalım şimdi de.
Tekrar dene. Tamam.
Bakın arkadaşlar. Bir rastgele yapalım. A yapalım ilk önce. Tamam mı? Nasıl siliyor söyleyeyim mi? Hayır. Bu kapatmış mıydım? Kapalı ya arkadaşlar. Hani yaklaş kameraya.
Tamam.
Bak şimdi. Arkadaşlar attığın onun kalemi var ya. Böyle yapmayacaksınız böyle. Bakın böyle yapmayacaksınız. Buraya geleceksiniz. Burada bir şey var ya. Onu açma alana basacaksınız. Şimdi de o çöp alanına basacaksınız. Allah basamadım. Ya bu ne? Heh, oldu. Şuna basıyorsunuz böyle.
<laughs>
Şimdi de bunu kilitleyelim hemencik. Heh, kilitledik.
Çok güzel bir şeymiş.
Ay, ne çizeyim?
Bir şeyler çizsin ama yere yatır ki biz de görelim Zelancığım.
Çizeyim.
Bilmem, bir şeyler çiz kendin.
Aa, gökkuşağı çizeceğim.
Ne?
Gökkuşağı.
Yok, bir tane rastgele bir şey çiz. Bir tane kare çiz mesela. Tekrar silelim, gösterelim.
Aa, şuradan bir şey biliyordum. Dur. Bakalım olacak mı? Şöyle.
Abi bir de rengarenk oluyor Zelan, görüyor musun?
Evet. Sağ üst köşeleri. Sağ alt köşeleri.
Aslında şey onu o şekil yapmayacaktı ama neyse. Düz çizik çekti.
Allah.
Olmadı, olmadı dedi.
Şöyle.
Bak şunu nasıl yapacaksın biliyor musun?
Anne.
Tamam, şimdi onu sil bakalım.
Nasıl mı? Arkadaşlar bunu çevirdim ya. Sonra da şuna basacaksın.
Tamam.
Böyle yaptım ya arkadaşlar, şuna özenerek.
Evet, sildi. <laughs> Çok güzel bir şeymiş aslında.
Şimdi de gökkuşağı çizeceğim.
Çiz bakalım ama bu boyayamazsın. Burada boyama özelliği yok Zelancığım. Sadece tek renk.
Olmaz. Ama burada boyama vardı.
Aa, evet, orada rengarenk var. Acaba biz boya seçeneklerini mi bilmiyoruz?
Yok.
Neyse, onu da artık kullana kullana herhalde öğrenirsin.
Evet. Aa, bu renk değiştiriyor. Boyayabilirim.
Aa, evet, bak güzel güzel.
Şuraya da bir tane hane toka çizeceğim. Bakın olacak mı?
Tamam. Ya da güneş çiz.
Bence de olur değil mi?
Neyse.
Şuraya da güneş çizelim.
Bakalım nasıl güzel çizdin Zelan. Bakalım.
Şimdi de çimen.
Tamam.
Şöyle. Birazcık bastırmayarak oluyor ama.
Şimdi silmeye çalış bakalım bunu.
Aa, yeşil renk.
Tamam, hadi bunu silelim, arkadaşların görsün nasıl sildiğini.
Arkadaşlar bakın. Şuraya da kalp yazacağım. Dur. Allah kalp. Şöyle olmadı mı? Şuraya bir şey yazacağım ama anne bakmasınlar.
Hayır, olur mu Zelan? Video açık.
Hayır hayır.
Bakacağız. Ha, tamam.
Gizli onu sonra.
Ama çabuk hızlı olman lazım. Bir şeyler çiziyor arkadaşlar Zelan. Bir bakalım neler çiziyor.
Tamamını silmem lazım.
Tamam, şimdi göster bakalım ne çizdin.
Tamamını silmem lazım.
Tamam, göster bakalım.
Neyse ben... Dur.
O ne? Kakip.
Takip et.
Zelihan yanlış yazmışsın. Kakip adam. <laughs> İnanmıyorum sana.
<laughs>
<laughs> Tekrar sil onu. Şimdi baştan sil. Ama silmeyi de göster bize, tamam. Ha, neyse tekrar yaz bakalım şimdi.
Ay açıkta bırakmışım.
Şimdi büyük harflerle yaz.
Tamamdır. Bakmasınlar.
Tamam ama güzel yaz ki. <laughs> Bu sefer yanlış yazmamaya çalış lütfen.
Tamam.
<laughs> Bakalım.
Allah.
Tamam.
Hı.
Takip et. <laughs> Bari yanına ünlem işareti yerine kalp koysaydın. <laughs>
O zaman şu tarafa yapalım. Allah.
Değil mi?
Al şuraya kocaman kalp.
Takipçilerimize kocaman kalp.
Şuraya da toka yapacağım. Aa dur dur.
Tamam.
Gökkuşağı yapacağım yine.
Çok güzel oldu Zelihancığım.
Gökkuşağımız. Bir tane de şuraya da toka. Yaptığım gibi buraya da güneş. Arkadaşlar bakın nasıl oldu. Çok güzel.
Çok güzel.
Aa çimen çizmiştim ben. Çimen de çizelim hemen.
Sen bu oyuncağı bayağı sevdin Zelihan.
Evet sevdim.
Aslında arkadaşlar şöyle tanıtırım. Bu hani tablet falan bir şey değil. Plastik bir şey aslında. Gayet de uyguna geldi. Eğer ki almak istiyorsanız annelerinize söyleyin.
Anne fiyatı kaçtı bunun? Bunun fiyatı kaçtı?
Çok uygun aldık ya. 100 TL bir şey yani. Çok bayağı bir ucuza bir şey geldi.
Evet arkadaşlar.
100 TL bildiniz arkadaşlar yani.
Ne güzel ki. Arkadaşlar bakın. Gelin anne kamerayı yaklaştır.
Şöyle bir kutusu var.
Bakın arkadaşlar.
Yaklaştır, yaklaştır tam gözüksün.
Ay ben şu tarafa geleyim bakın. Özellikler de şunlarmış. İçerik kilitleme, çizim, yazım, not alma.
Kilitleme. Not alma. Evet aslında çok güzel bir şey yani.
Arkadaşlar bir şey almak istiyorsanız da şuralardan okuyabilirsiniz. Biz okumadık.
Zelihancığım bir şey. Şuraya bakar mısın? 3 yaş.
Bir şey olmaz.
<laughs> Ama çok güzel. Ben de beğendim. Yani şu yaşımda ben oturup bile çizerim yani. Çok güzel.
Ne? Evet ya bir güzel ki. Arkadaşlar almak istiyorsanız hemen Üsküdar'a koşun, kime gelin. Hem de çarşıda.
Evet. <laughs> Kim market şubelerinde var şu anda.
Evet. Siz de hemen almak istiyorsanız bir sürü var.
Tamamdır. O zaman <laughs> o halde bu kadar yeterli Zelihancığım.
Ama 100.000 tane de falan yok.
Videomuzu sonlandırma zamanı.
Evet. Arkadaşlar dur. Son bir tane bir şey diyeceğim.
Hı.
Takip etmeyi unutmayın. Bir de şunu yapacağım. Beğeni atmayı, yorum atmayı, tintine basmayı, ve yorum atmayı unutmayın. Ve sizi çok seviyoruz.
Evet.
Bye bye.
Hoşça kalın.